Logarımızın hali bu şekilde. Tabi içerisinde bayağı bir malzeme vardı, onları gönderdik. Gördüğünüz gibi içeride su kalıyor. Katı pislik gidemiyor. Tuvalet kağıtları falan su süzülüp gidiyor, katı pislik kalıyor. Ve etrafı açık borunun. Yine burada da aynı bu şekilde etrafları açık. Su temel içerisine geçiyor. Yaptıktan sonra hiç herhangi bir su kalmadan direkt ana gidere ulaşmış olacak. Logarın tabanında su kalmayacak. Şutlama sistemimizi tamamladık. Sifonu çektik içeriden. Şimdi gelen malzemeleri göreceğiz. Transit gidiyor. Bu şekilde herhangi bir şey takılmadan ana gidere ulaşıyor. Gelen ıslak mendiller, tuvalet kağıtları, katı giderler herhangi bir takılma yapmadan ana gidere ulaşıyor. Evet, şu an gelen atıklar gayet yığılmadan gidiyor. Sifona basabilir misin Fatih Ustacığım?